Merhaba arkadaşlar, selamlar yeniden arkadaşlar. Evet arkadaşlar, en son Hermit'i tamamlamıştık hatırlıyorsanız en sonki bölümde. Bugün kasaba geldik arkadaşlar ve siz yokken ben biraz kastım. Bir dakika arkadaşlar, şu oyunun şeyini kıssam benim sesim gelmiyor. Tamamdır. Arkadaşlar bugün ise sizlerle birlikte kasapı yenmeye çalışacağız. Şöyle bir bıçaklar aldım. Şöyle bir bıçak aldım. Bu kama diye. Şimdi bunu alacağım arkadaşlar. Bu çok kötü silah ya. Bu daha iyidir inşallah. Bunu almıştım ama artık bunu alacağım. Şimdi bunu almıştım bir de. Bu değil. Bunu alacağım. Şimdi gidip direkt bir tane kazanmamız lazım. Bakayım. Bir de arkadaşlar maksimum 16.110 veriyor. Çok fazla veriyor. Şimdi ise kavgacıyla bir dövüş yapacağız. Videolar güzel mi arkadaşlar? Bir 6 abone olduk arkadaşlar. Çok mutluyum şu an. Çok teşekkür ederim destekleriniz için. Bir dakika arkadaşlar, şunu da kısacağım. Çok kötü ses geliyor. Videolarımız güzelse arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Sizin için bayağı bir uğraşıyorum yani. Uy, çok seni fena vurduk. Gel lan, sen kavga istiyorsun galiba. Doğuştan kavgacısın sen değil mi? Hadi. Hadi. Evet arkadaşlar, bir dakika geleceğim arkadaşlar. Tekrardan geldim arkadaşlar. Küçük kardeşim var. O odaya girdi. Ona... Hayır. Hayır, yes arkadaşlar. Son anda yendik ama beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. 6 abone olduk. Çok mutluyum. Hedefim 10 abone. Bu 10 abone olunca shorts çekmeye başlayacağım. Ah ya o. Uy, çok fena kritik. Kritik vurduk. Hadi. Ay. Hadi. Bunu yenersek çok güzel olur. Hayır.
Oy, son anda. Son anda. Arkadaşlar son anda. Son anda. İçeriden sesler geliyor. Manyak bunlar. Gerilir. Tekrardan geldim arkadaşlar. Reklam atlayıp. Evet arkadaşlar, bu sefer kılıcımızı alalım. Satın alalım direkt. Üstüne bunu güçlendirelim. Evet. Arkadaşlar videoyu izleyip geleceğim. Tekrardan geldim arkadaşlar. Tam gaz devam ediyoruz. Kasap zorlaşmış. Oo, çok iyi. Çok güzel. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Evet, bu kuş biraz havalandı. Biz de bunu indirmeye çalışacağız arkadaşlar. Duydunuz. Dayak istiyor yani. Kısacası. Çok dayak yani. Çok kuş. Kuş gibi havalarda. Bir dakika, silaha bakmadım ki. Ha, bu silah, tamam, ben bunu biliyorum. Hayır. Uy, ben bu silahı biliyorum be. Bu silah benim en iyi oynadığım silahlardan biri arkadaşlar. Bakın şimdi en iyi oynayışımla oynayacağım sizin için. Hani? Oğlum silah büyümüş lan. Kaç. Hadi. Ay. Lan. Oo, ama ne yapayım, o bende yok ki. Tamamdır. Olsun. Yo, bu sopa küçülmüş mü? Ne olmuşsa artık. Bloklayamazsın artık. Uy. Hop. Hop. Ha. Uy. Son anda arkadaşlar. Galiba reklam verecek arkadaşlar. Ben geleyim. Aa, dur, vermedi. Bana zarar verme. Sadece yanlış insanların arasına karıştım. Gitmeme izin ver. Sana seyyahları dolandırmayacağıma söz veriyorum.
Geldim arkadaşlar. Bana bir şeyler dedi. Manyak ya. O zaman karışmasaydım. Yani bizi niye öyle bakıyor? Yani şunu da satın alayım 2 dakikada. Bakalım kasap imkansız zor. Yok. Şu zor geçelim. Aha şanslı. En gıcık olduğum karakter. Var ya bir dağ var bir de bu var. Var ya ötekiler normal, bu çok gıcık. Hop böyle geçiririm kafana. Sen kime bize atacaksın lan? Lan nasıl ya? Spiderman, Spiderman. Puh, kara köpek seni. Ula hayat nakit aradı. Babasız yavrum. İyi ki doğdun Muzaffer. Yanıyorum başımla. Burnuma geliyordu. Estetik burnum, salak mısın ya? Hop. Bak böyle alırım senin kafanı. Hop. Arkadaşlar siz... Neyse. Ben bu arada bunu da telefondan oynuyorum. Siz neyden oynuyorsunuz? Oynayanlar beni izliyor mu yani? İzleyenler beni şey... Bu arada ilk videomu çok kişi izledi. Bir 16-17 kişi izledi. Çünkü yani çok değil de yani şeye göre. Tekrardan geldim. Davetli dövüşlerin blokajı kaldırıldı. Nasıl yani? Meydan okuma açıldı. Oha. Ne? Oo. Zor. 39, 44. Abi kesinlikle meydan. Silah, miğfer ve zırh, ateş, silah ve sihir olmadan dövüşmek zorundasın. Ben bunu nasıl yeni... Aha. Arkadaşlar bu dünyanın en... Nasıl ya? Burada maymun geliyor mu? Aa birinci şeydeki ilk baştaki şey bu. Ha bu şerefsiz maymun. Ben bunu hiç sevmiyorum. Böyle bir tane gel gel. Sana ben şeyle girmiştim. Bıçakla böyle küçük bir 5 vuruyordu. <laughs> Gel gel. Heh, gel. Ne oldu lan? Dokunamadım bile. Oğlum sen benim takipçilerimin önünde mi yeneceğim lan sana? Tamam dokundun abisi. Hı, hı. Gel abisi maymun. Maymuncuk. Maymuncuk. Oha. Kardeşim gel bakayım sen. Ne alaka şimdi? Ben vurdum ama. Hı, bir tane çaktım ağzına böyle. Gel gel. Bak miğfersiz arkadaşlar dövebiliyorum. Ve bana 7500 veriyor.
Hop. Hop. Bakın nasıl öldürdüm. Oha. Bir tane. Ne alaka? Bir dakika. O hareket nasıldı ya? Onu yapmaya çalışacaktım. Yeni öğrenmiştim. Ya abi onu yapmasaydım yeniyordum ya. Neyse videoyu uzatmayayım direkt. Yeneceğiz yeneceğiz. Haydi arkadaşlar. Ha, o hareketi yapacaktım bak. Hayır. Oh yes. Ay bir canlı aldım. Oley. Galiba reklam verecek arkadaşlar. Ben şurada bir durdurup geliyorum. Tekrardan geldim arkadaşlar. <clears throat> Oğlum az önce zordu. Ne alaka şimdi hemen imkansıza geçiyor ya. Trendyol.com. Ne oldu sınırı kaç? 187. Bayağı olsun olsun olsun. Güzel aldık bunu. Şunu yükseltelim. Bekleyelim. Şunu yükseltelim. Trendyol.com 29.000 23.000. Oha 110 mu? Bu ne ya? Bir dakika arkadaşlar, sadece şunu görüp. Oğlum ben bunu güçlendire güçlendire 340 dedim. Arkadaşlar sadece şuna bu arada 110 vereceksiniz ve artı şu şeye göre.
Kaç dakika? Ben izleyip geliyorum arkadaşlar. Tekrardan geldim arkadaşlar. Şurada güçlensin geliyorum. Tamamdır. Mantis. Miğfer. Google zor. Google imkansız. Yapalım arkadaşlar. Şirret. <laughs> Bu ne abi? Şirret. Hadi. Uy, çok pis vurdum. Olamadım. Dokunamıyorum bile. Hop. Bak böyle vururum kafana. Bu arada elindeki bıçak çok güzel bir bıçak. Ben seviyorum onu da. Onunla da güzel oynuyorum. Oha! Oha! Pardon arkadaşlar, oha dedim. Ciddiyim ama nasıl vurdu o kadar o? Dur şöyle çok tıklamayayım, sonra görüyorum orada. Videolarımı izliyorum çünkü. Hı, böyle alırım seni. Oha! Arkadaşlar ama hile ya. Ben bilmem ya. Ya ciddiyim, hile ya. Galiba reklam gelecek. Geldim arkadaşlar. Baya yani gıcıktı ya. Neyse şunun içinden güzel geçeyim, rahatlayayım ya. Şirret. Oğlum sen daha şirretin şeysi bile olamazsın. Hadi. Hadi o özel gücü dibimde at. Hı, gel.
Ama oha. Ama ya. Abi nasıl dokunamadım onu ya? Bir tık dokunsaydım ölecekti. Tamam tamam, sinirlenmeyeceğim. Direkt oynayacağım. Sinirimi de ondan çıkaracağım. <clears throat> Allah. Hadi. Ama abi tekme atıyorum, nasıl işlemez ya? Adam blokluyor, direkt alıyor. Blokluyor, direkt alıyor. Geleceğim arkadaşlar. Tekrardan geldim arkadaşlar. Video bayağı bir 20 dakika yapacağım arkadaşlar. 94. Şu ılgını bu sefer bitireceğim bak. Bakın bu sefer bitireceğim. Bu sefer bitiriyorum arkadaşlar. Hadi. Tamamdır arkadaşlar. Bakın bu sefer yeneceğim. Kurt neydi lan? Ha doğru. Vurduğunda canım çok az gidiyordu. Hop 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 hop. Bismillah. Hop. Hadi tamamdır. Yendik. Arkadaşlar reklam verecek. %100 geleceğim. Geldim arkadaşlar. Son 2 dakikamız kaldı. İmkansız, imkansız, ılgın. Ha, 9300 paramız var. Tamam.
Kaskımızı tılsımlayabiliriz ama yok ya. Şunu yükselt. Şunu yükselt. Arkadaşlar bugünlük bu kadar diyelim. Bu akşam çekebilirsem çekerim arkadaşlar. Bir de arkadaşlar ta haftaya kadar video gelmeyecek. Sadece hafta sonu oyun oynayabiliyoruz. Öyle bir kural vardı arkadaşlar. Özür dilerim yani. Şöyle 3 hop. Tamam arkadaşlar. Sizin için bir tane hadi. Ama doğru ya. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Hayırlı Ramazanlar. Haftaya Cuma günü görüşürüz diyorum. Görüşürüz. Bay bay. Ay. Bu akşam çekerim. Çok büyük ihtimalle çekeceğim. Bay bay. Hayırlı Ramazanlar. Kolay gelsin.